Minişler hayvan sahiplendirme. Düdüt. Acaba bugün kim hayvanlarımdan sahiplenmeye gelecek? Çok tatlı hayvanlarım var. Arkadaşlar size de vereyim mi? Aa, e, kameradan veremem değil mi? Buraya gelin size veririm. Özellikle şu kediden veririm kim olursanız olun. Çünkü ondan iki tane var. Neyse boş verin siz. Aa, kapı çalıyor. Durun arkadaşlar ben kapıya bakayım. Merhaba efendim. Ay merhaba. Benim kardeşim e, bir tane hayvan alacak da. Tabii ki. Hangi türden istersiniz? Hmm, hangisinden istersin? Kedi. Kedi mi? Ay, ay, ay affedersin. E, iş tamam. E, kedi istiyor. Hmm, şurada kedilerimiz var. Bir de şurada var. Kaçmış bizim haylaz. Ay düştüm. Hangisinden istersin tatlım? Hmm, ben vazgeçtim. Yavrusu olan bir hayvanı istiyorum. Yavrusu olan hayvanınız var mı? Şu var tatlım. Bu nedir? Saldırgan mı? Yok, hiç saldırgan değil. Sadece yavrusuna zarar vereceğini düşünürse sana uzaklaşman için seni iter sadece, o kadar. Hmm, bunun ismi ne peki? Kuyruk süren. Hmm, tatlıymış. Yavrusu da çok tatlı. Tamam, ben bunu almak istiyorum. İkisini de. Tabii ki de tatlım. Ne kadar? Tamam. Ne kadar acaba? Hmm, bakayım. İki mi? Durun efendim. İşte. Ha, sağ olun efendim. Eh, e, e, e. Tamam tatlım, senindir. Aha, ay, e, iyi misin? Evet. Acaba bir çantaya koyup götüreyim mi? Ben götüreyim tatlım. Hmm. Yavrusunu sen getir. Görüşürüz. Görüşürüz. Ah. Çık. Ah evet. Hayvanlarımdan sahiplenmeye biri geldi. Ve en tatlı hayvanı aldılar. Acaba başka kim gelir? Hmm, biraz bekleyelim. Gir. Merhaba. Ben arkadaşımla beraber hayvan almaya geldim. Annemden izin aldım bu arada. <laughs> E, o da bana para verdi. Tamam tatlım, hangilerinden almak istersiniz? Hmm, şu kedilerden alacağım. Sanırım şu turuncudan alacağım ben. Çok tatlı çünkü. Miau. Bir tane dişi bir tane erkek var. Hangisi? Erkek istiyorum. Erkek, e, erkek diğeri tatlım. Tamam, erkeği alıyorum.
Tamam, ne kadar? Hmm, o hayvanımız da iki mini kuruş efendim. Daha önce birine sattım da hayvan, o da iki mini kuruştu. Eh, buyurun efendim. Ay. Tamam, sağ olun. Evet, sizindir. Hadi gel maymuş, gidelim. Hadi. Ah, bir kişi daha, bir hayvanım daha gitti. Acaba son beş hayvanımdan almaya kim gelecek? Ha? Merhaba, ben kızım ve oğlum için hayvan almaya geldim. Hep tutturdular bir hayvanımız olsun baba diye. Ben de kıyamadım çocuklar. Ama onlar gelmedi, ben tek geldim. Sürpriz! Oğlum, sen ne yapıyorsun? Gizlice seni takip ettim. Ah oğlum, ah benim oğlum biraz yaramazdı. Evet, oğlum, efendim hangi hayvanını istersin? Köpek. Köpek bir tek o var tatlım. Çok enerjik ve çok güzel. Baykuş düştü, durun. Tamam, ben köpeği almak istiyorum. Tamam, ne kadar acaba? O da iki mini kuruş. Daha önce iki kişiye de sattım. Onlarda da iki mini kuruş. E, buyurun efendim, buyurun. Sağ olun. E, e, e. Senindir. Sağ olun. Oley, bir köpeğim oldu. Harika. Görüşürüz. Eh, Baykuş ya, seni alan kimse de yok ha. Vallahi seni alan hiç kimse yok baykuşçuğum. Benim canım, benim canım. Ha? Merhaba, ben kendim evde güzel eğlenmek için bir hayvan almak istiyordum. Kuş türü var mı? Efendim şu var. Aa, çok tatlı, bunu almak istiyorum. Ne kadar? İki mini kuruş. Buyurun efendim. Eh, eh. İşte. Sağ olun. Şunları kenara çekeyim. Tamam, sizindir. Gel bakalım tatlım. Son üç hayvan. Onlarla da vedalaşayım. Onları almaya biri de gelir. Elveda. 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 Vedalaştım. Öyle vedalaşma mı olur? Müştericiğim, gider misin lütfen? Gittim gittim. Heh, tamam gitmiş. Hmm, başka kim gelecek acaba? Hmm. Aa, merhaba. Merhaba. Ben çok e, özel biriyim ve gördüğün gibi çok güzelim. Evet, benim gibi açık renk olan ve benim gibi çok güzel görünen bir e, dişi hayvan var mı? Şu kedi var efendim. Ay, tam da dediğim buydu işte. Bunu alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsiniz. Ben zaten hayvan istiyorum. Evet, tamam. Ne kadar? İki mini kuruş. Buyurun.
Sizindir. Ah, iki mini kuruş, iki mini kuruş. Bakayım yüz mini kuruşum olmuş. Bayağı biriktirmişim para. Acaba başka kim gelecek? Tık tık tık. Kim o? Benim. Evet, ben bu hayvanlardan almak istiyorum. Efendim hepsini sattım iki dakikada. Şunun ikisi kaldı. Hmm, şu çok tatlıymış. Onu alabilir miyim? Tabii ki. Evet, ne kadar acaba? İki mini kuruş. Buyurun. Sizindir. Miau. Dişiciğim. Ah, en sevdiğim dişi hayvanım da gidecek birazdan. Tahmin edebiliyorum. Evet evet ediyorum. Merhaba, ben bir hayvan almaya geldim. Benim gibi dişi ve benim rengim. Şu hayvan var. Aa evet, dediğim tam da buydu. Ayrıca zaten bir tek bu kalmış. Hadi görüşürüz. Hey para. Ay affedersiniz çok pardon. Ne kadar acaba? İki mini kuruş. Buyurun. Şimdi oldu. Bütün hayvanlarımı sattım. Kloset. Heh, arkadaşlar kloset kapalı demek. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Ben de işime geri döneyim.